Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerden uyandığında sizce neden kendisini devasa bir böceğe dönüşmüş olarak buldu? Kendi penceremden baktığım zaman bunun birkaç tane çok çarpıcı sebebini görebiliyorum. Ve düşündükçe gerçekten çok üzülüyorum çünkü Kafka'nın yazdığı bu kısacık hikaye hem çok karanlık hem de çok dramatik. Gregor, kız kardeşinin ve ebeveynlerinin ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlü olan tek kişiydi. Sabahın erken saatlerinde başlayan işi geç saatlere kadar sürüyordu. Kişisel ihtiyaçlarını karşılamak için ya çok az vakti kalıyor ya da hiç kalmıyordu. Genç adam işini sevmiyordu. Çünkü çok yorucu ve sıkıcıydı. Sürekli seyahat etmek fiziksel ve zihinsel olarak onu yıpratıyordu. Talepkar, anlayışsız ve disiplinli bir patrona sahip olması da üstünde sürekli bir baskı yaratıyordu. Şimdi kendinizi Gregor'un yerine koyun. Bencil bir aileye ve hiç sevmediğiniz, yapmaktan nefret ettiğiniz ama bırakamadığınız bir işe sahipsiniz. Bu durumdayken iplerin bir yerde kopması gerekiyor, değil mi? İşte Gregor Samsa için iplerin koptuğu an o sabah huzursuz rüyalarla birlikte gelen dönüşümüydü. Kendinden uzaklaştığı için kendisine, toplumdan uzaklaştığı için topluma yabancılaşmasının bir sonucuydu bu. Çünkü hem kendisini böcek gibi ezilmiş hissediyordu, hem de toplum onun itibarını herhangi bir böcekten daha kıymetli görmüyordu. Gregor Samsa'nın geçirdiği dönüşümden sonra aklına gelen ilk şeyin ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Yaşadığı şok edici hadiseden sonraki ilk panik geçtiğinde dönüşümünü hemen kabullenmesi ve işe nasıl gideceğini düşünmesi onun oldukça tuhaf bir adam olduğunu işaret ediyor gibi görünse de o aslında toplumun ondan beklediğini yerine getirmek için çırpınan bir sefilden başka biri değildir. Gregor, iş ahlakına ve görev duygusuna sadık bir insan olduğu için değil, işini kaçırdığı zaman bunun ailesi üzerinde bırakacağı maddi yükten dolayı endişelidir. Bu rahatsız edici duyguları ona empoze eden de bizzat kendi ailesidir. Çünkü ona hiçbir zaman özgürlük fırsatı verilmemiştir. Şimdi yeniden sorumluluklarımız üzerinde düşünmeye başlayalım. Bunları özgür irademizle mi alıyoruz yoksa bize bu sorumlulukları direkt veya dolaylı olarak dayatan biri ya da birileri mi var? Bu soruyu biraz daha derinleştirebilirim. Toplumsal beklentiler kişisel değerlerimizle ve bu hayattan duyduğumuz arzuyla çelişiyor mu? Eğer çelişiyor ve çeliştiği halde bu sorumlulukları yerine getirmeye çalışıyorsak biz tam olarak kim oluyoruz? Ben bu toplumun bir parçası değilim deme lüksümüzün olmadığı düşünüldüğünde ve Gregor'un da böyle bir lüksü olmadığı anlaşıldığında yabancılaşma kavramının netleştiğini görebiliriz. Ama daha iyi bir pencereden görmek istersek başvurmamız gereken kişi Alman filozof Karl Marx'tır. Kendi hayatınızdan, yarattığınız eserlerden ve çevrenizdeki insanlardan tamamen kopmanız yabancılaşmanın en gerçek halidir.
Karl Marx, yabancılaşma teorisini ele alırken kapitalist bir toplumda bireylerin emeğinden, yaratıcılığından, arkadaşlarından ve nihayetinde kendisinden koptuğunu belirtir. Büyük süreçlerin küçük bir parçası haline getirilen insanlar asla sahip olmadığı ve asla sahip olamayacağı eserler ortaya çıkarır. Ürettiği bu eserlerle bağlantı kuramadığından onlarla ne gurur duyabilir ne de duygusal bir tatmin yaşayabilir. Bir satıcı olarak çalışan Gregor da tıpkı Marx'ın tarif ettiği gibi emeğine yabancılaşmıştır. İşini küçümsemiştir ve herhangi bir arzu veya tutkuya sahip değildir. O, inanmadığı bir amaca hizmet etmektedir. Gregor'un insan formundan çıkıp metamorfoz yaşaması, Marx'ın bireylerin insan doğasına yabancılaşması fikriyle paralellik gösterir. Genç adamın yetenekleri ve arzuları dramatik bir şekilde kaybolur ve kendi evinde, dünyadan çok uzakta kilitli bir mahkum haline gelir. Gregor artık kendi hayallerinin peşinden gidemeyen, hatta basit zevklerin tadını bile çıkaramayan bir haşereye dönüşmüştür. Özerkliğin ve kendini ifade etmenin trajik kaybıyla kapitalizmin insanlığımızı nasıl elimizden çaldığını net bir şekilde kanıtlamaktadır. Varoluşçu yaklaşım açısından özgürlük aynı zamanda bir yükü temsil eder. Çünkü kişinin kendi varoluşunun sorumluluğu bizzat kendisindedir. Sartre'a göre insanlar hayatlarını anlamlandırmada ve bilişsel değer yaratmada özgürdürler. Çünkü ona göre bireylere bu özgürlüğü veren şey Tanrı'nın var olmamasıdır. Özgürlük hali başlangıçta huzur veriyor gibi görünür fakat bu tamamen yanılsamadan ibarettir. Çünkü kısa bir süre sonra bireyin fark edeceği en acı gerçek kendisinden başka güvenebileceği hiç kimsenin olmayışıdır. Hayatta ne başardıysanız ya da başaramadıysanız, ne elde ettiyseniz ya da edemediyseniz, neye anlam verdiğiniz ya da vermediğiniz için övülecek ya da suçlanacak kimseniz yoktur. Sadece siz ve size yük olan özgürlüğünüz vardır. İşte yabancılaşma da bu özgürlük sorumluluğunu kabul etmediğimiz anda ortaya çıkıyor ve adeta hepimizi alaşağı ediyor. Sartre'a göre özgünlük, bu varoluşsal kaygıdan ve korkudan kaçmadığınız, onunla yüzleşmeye cesaret ettiğiniz zaman elde edilebilir. Varoluşumuzu şekillendiren eylemler aracılığıyla taşıdığımız radikal sorumluluklar derin bir umutsuzluğa ve kaygıya yol açar. Bu bağlamda Sartre'a göre aşkın bir varlığın, yani Tanrı'nın insan için neden son derece rahatlatıcı bir şey olduğu daha iyi anlaşılabilir. Bir başka varoluşçu filozofa başvuracak olursak, yabancılaşma duygusunun çözümü için yine Tanrı ile gerçek bir ilişki kurulması gerektiğini öğreniriz.
Çoğunuzun hemen anladığı üzere bu kişi Sören Kierkegaard'tır. Filozof, Tanrı'yı nihai gerçeğin ve amacın kaynağı olarak görüyor ve Tanrı'ya doğru gerçek bir inanç sıçramasının bireylerin yabancılaşmalarının üstesinden gelmelerine yardımcı olabileceğine inanıyordu. Böylece insanlar Tanrı ile derin bir bağ oluşturarak yaşamlarında bir aidiyet duygusu oluşturabilir ve hayatına yön verecek bir istikamet tutturabilirler. Peki Gregor Samsa bunu yapabilir miydi? Elbette cevabı hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz ama velev ki Gregor yaşıyor olsun ve filozof ile karşılaşsın. Bu durumda filozofun öğüdü sizce tam olarak ne olurdu? Muhtemelen filozof Gregor'un inanç yoluyla umudu bulabileceğini öne sürerdi. Çünkü ona göre kişinin Tanrı'ya güvenmesi, içinde bulunduğu tuhaf koşulların ortasında bile bir huzur ve kabullenme duygusu yaratmaktadır. Bu videonun kapağında Franz Kafka'nın yaşarken dönüşüm kitabı için arzu ettiği kapak tasarımı yer alıyor. Elleriyle yüzünü kapatan Gregor Samsa'yı açık bıraktığı kapının ardında perişan bir halde görüyoruz. Ayak hareketine baktığımızda içeriye yeni girdiğini anlayabiliriz. Bu görüntü Gregor'un inkar durumunu ve korkusunu gösteriyor. Yaşadığı gerçeklikten saklanmak için yüzünü kapatması onun derin bir utanç ve yabancılaşma içinde olduğunu sembolize ediyor. Ardında açık bıraktığı kapı mevcut koşullardan kaçıp kurtulmak için fırsat veriyor gibi görünüyor ama sizin de fark edeceğiniz üzere görünen tek şey karanlıktan başka bir şey değil. Bu karanlık oda hem Kafka'nın hem de Gregor'un hayatını özetleyen bir semboldür. Ya odanın içinde kalıp her şeyden izole olarak yaşayacaktır ya da bilinmez bir karanlığın ortasına dalıp kendisini yeniden yaratacaktır. Fakat ne Gregor'da ne de Kafka'da böyle bir cesaret vardır. Belki bu videoyu izleyen birçok arkadaşımız da benzer bir mücadele içindedir. Kaçış yolu hep vardır ama karanlık ve korkunçtur. Bu yüzden çevresine, ailesine ve en önemlisi de kendisine yabancılaşıyordur. Gregor Samsa bir sabah huzursuz düşlerden uyandığında kendisini devasa bir böceğe dönüşmüş olarak değil, kendisini tanıyamaz halde buldu. O şeklen ne olursa olsun artık bir yabancıydı ama sırtına bindirilen yükü üstlenmeye devam edecek kadar da acınası bir haldeydi. Ondan tiksinen ailesi varlığına dayanamaz hale gelmişti. Gregor'un durumu da giderek kötüleşiyordu. Babasıyla yüzleştiği sırada ona atılan elma vücudunu yaralamış, genç adamın düşüşünü giderek hızlandırmıştı. Yapayalnız kalan Gregor için tek kurtuluş yolu ölümdü ve çok geçmeden hayatını kaybetti. Ailesi ise onun ölümüyle birlikte büyük bir rahatlama hissetti.